Değerli halkımız, uzunca bir dönemdir P T T Genel Müdürlüğü'nde bazı taleplerde bulunuyoruz. Bu taleplerden biri özellikle kendi bünyenizde, genel müdürlükte, baş müdürlükte iki bine yakın üyesi olmasına rağmen istihdam edilmeyen o baş müdürlüklerden gönderilen arkadaşlarımızın istihdam edilmesiyle ilgiliydi. Az önce de başkanımız ifade etti. Özellikle genel müdürlüklerde, baş müdürlüklerde sarı sendikaların üyelerini istihdam etmenin doğru olmadığını, ayrımcılık olduğunu defalarca ifade ettik. Ee, baskılarınızla, sürgünlerinizle, cezalarınızla sendikal mücadelemizi engelleyemeyeceksiniz. Ne sürgünleriniz ne de cezalarınız bizi yolumuzdan edemeyecek ve size biat etmeyeceğiz. yüz seksen dört yıllık köklü bir geçmişe sahip olan P T T günden güne geçmişinden uzaklaşarak yeni bir hal almaktadır. Bu yeni hal teknolojik gelişmeler ışığında vatandaşa kaliteli hizmet sunmak değil, baskı, angarya ile biz çalışanlara kurumu yaşanılmaz ve çalışılmaz bir duruma sokmaktadır.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Şüphesiz bu durumun nedeni daha önce defalarca dile getirdiğimiz liyakatsiz atamalarınızdır. Liyakati, hukuku, ahlaki değerleri hiçe sayıp bir memurun sırf yandaş olduğu için müdür, baş müdür, daire başkanı yapıldığı bir sistem beraberinde çürümüşlüğü, zulmü, adaletsizliği getireceği gün gibi ortadayken bu yönetim tarzından ısrar bu kurumun geçmişine ve alın teriyle kurumun bütün, bütün emekçi, emekçilerine bir ihanettir.
Zam, zulüm, işkence, işte P T T. Zam, zulüm, işkence, işte P T T. Zam, zulüm, işkence, işte P T T.
Yıllardır bu düzene karşı olan liyakatsiz kişilerin kurumu çürümüşlüğe, adaletsizliğe götürdüğünü dile getiren biz Haber Senli emekçilerin sesini kısmak için sürekli bizlere, bizlere cezalar verilmekte. Bizlerin yaşadığımız yerlerden çok uzaklara sürgün ederek susturmak istemektedirler. Bizlerin varlığını kurmak istedikleri çarkın doğru işlememesine neden olacağını bildikleri için pervasız bir şekilde bizlere saldırmaya çalışmaktadırlar.
P T T'den hesabı emekçiler soracak. P T T'den hesabı Emekçiler soracak. P T T'den hesabı emekçiler soracak.
Daha önce açıklamalarımıza konu olan M Y K ve şube yöneticilerimizin sendikal tüzel kişiliğini kullanarak Diyarbakır P T T Baş Müdürü ile yaptığı görüşme hiçbir kanuni yeri olmayan bir tarzla idari soruşturmaya dönüştürülmüştür. Aynı zamanda yine mevzuat dışı çalışmayı kabul etmeyen, şifahi emirlerle yapılan sayı dayatmalarına karşı çıkan on arkadaşımıza soruşturma açılmıştır. Geçen hafta açıklanan soruşturma sonucunda baş müdürle yapılan görüşme dolayısıyla Haber Sen M Y K ve şube yöneticilerimize uyarı ve kınama cezaları verilmiştir. Şube sekreterimiz Mehmet Yusuf Yıldırım ise sürgün edilmiştir. Yapılan dayatmaları kabul etmeyen çoğu üyemiz on dağıtıcı arkadaşımıza ise kınama cezası verilmiştir.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Bize ceza veren P T T yönetimine bir daha soruyoruz. Bize neden ceza verdiniz? İddia ettiğiniz gibi memur adabına yakışmayan davranışlardan mı yoksa keyfi mevzuat dışı çalışmadan mı? Biz söyleyelim neden ceza aldığımızı. Sizin gibi liyakatsiz kişileri tanımadığımızdan, hiçbir bilimsel dayanağı olmayan sayı dayatmanıza karşı çıktığımızdan, insan onuruna yakışmayan baskı, angaryaya dayalı çalışma sistemine boyun eğmediğimizden, her şart ve her koşulda sizden yana değil, emekçi arkadaşlarımızdan yana tavır aldığımızdan, yani kısacası sizler bizim buradaki varlığımızdan rahatsız oldunuz.
Hak, hukuk, sürgünler bizi yıldıramaz. Baskılar, sürgünler bizi yıldıramaz. Baskılar, sürgünler bizi yıldıramaz.
Bildiğiniz üzere Diyarbakır P T T Baş Müdürlüğü'nde yetkili sendika KESK Haber-Sen'dir. Yıllardır tüm uğraşlara rağmen yetki malum sendikaya geçmemiştir. Bundan önceki başmüdür gibi şu anki başmüdür de yetkiyi bizden almak için özel olarak görevlendirilmiştir. Bunu, bunu neden söylüyoruz? Çünkü geldiği günden beri malum sendikaya üye olanlar liyakatlerine bakılmaksızın başmüdürlüğe alınmakta. Üyelerimiz ise bu birimlerden uzaklaştırılmaktadır. Üyemiz olanlar ise ancak sendikadan istifa etmek koşuluyla buralara atanmaktadır. Her ne kadar yaptığımız görüşmelerde sendika ayrımı yapılmadığı söylense de sergilediği pratiği durumu göstermektedir.
Liyakat ve adalet istiyoruz.
Liyakat ve İstiyoruz. Liyakat ve adalet istiyoruz.
Özellikle Posta İşletme Dağıtım Merkezi'nde posta gönderi sayılarındaki artışa paralel olarak personel alınması gerekirken personel almak yerine mevcut personelin iş yükünü artırmayı tercih edenlerin karşısında duran ve kendisini de dağıtıcı olan şube sekreterimiz Mehmet Yusuf Yıldırım'a karşı geliştirilen sistematik yönelim başarıya ulaşmayınca bizzat başmüdür eliyle bir toplantı sırasında yapılmak, ya, yapılmak istenen itibarsızlaştırmaya
Hak, hukuk, adalet direnerek gelecek. Hak, hukuk, adalet direnerek gelecek. Hak, hukuk, adalet direnerek gelecek.
Arkadaşımızın Posta İşletme Dağıtım Merkezi'nde sergilediği davranışlarla emekçileri savunan bir pozisyonda örgütlü duruşuyla başmüdürün bu tutumu bertaraf edilmiştir. Bunu sindiremeyen P T T yönetimi asılsız tutanaklar hazırlayarak kukla bir müfettiş eliyle soruşturma açmıştır. Ve hiçbir kanuni dayanağı olmayan ithamlarla yöneticimize ceza verilmiştir. Bununla yetinmeyecek olacaklar ki bir de sürgüne yolladılar. Ancak unuttukları bir nokta var. Bizlere ne ceza verirseniz verin, nereye sürerseniz sürün, haklı olduğumuz davadan vazgeçiremezsiniz. Ve unutmayın, biz geri geleceğiz. Sizler de ait olmadığınız bu kurumdan gideceksiniz.
Sürgünler bizi yıldıramaz. Sürgünler bizi yıldıramaz. Sürgünler bizi yıldıramaz.
Bu şekilde davranarak bizi korkutacaklarını, susturacaklarını ve yıldıracaklarını sananlar asıl sizler korkun. Çünkü biz bu ve benzeri saldırılar karşısında yıllardır mücadelemizi, dayanışmamızı büyüttük ve daha da büyüteceğiz. Üyelerimiz ve bütün P T T emekçileriyle bundan sonraki süreçte de birlikte hareket etmeye devam edeceğiz. Biz egemenlerin adaletsiz, eşitsiz dönen bu çarkın bir parçası olmayacağız. Bu çarkı döndüren dişlilerden biri olmayacağız. Biz ait olduğumuz sınıfın çıkarları için mücadeleye devam edeceğiz ve bu mücadeleyi de büyüteceğiz.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Evet, değerli basın emekçileri, bildiğiniz gibi başkanımızın da ifade ettiği üzere bu sorunların sonuna kadar takipçi olacağımızı bir kere daha sizinle burada paylaşıyoruz. Katılımınızdan dolayı herkese teşekkür ediyoruz.